Aracımız 2014 model Life Paket Seat Leon. Gizli özellik aktivasyonu gerçekleştirdik. Araçta var olup da kapalı olan özellikleri aktif hale getiriyoruz. Kontağı açtığımız zaman kadran selamlaması yapıyor aracımız. Ek yakıt miktarı görüntüleme. Depodaki boş yeri söylüyor bize. Ayarlara geldiğimiz zaman ESC Spor modu. Işıklardan gündüz farını açıp kapatabiliyoruz. Ayna ve silecekte geri viteste sağ aynamız aşağı iniyor. Park ettikten sonra aynalarımız otomatik bir şekilde katlanıyor. Açma kapatmaya geldiğimiz zaman sessiz onay buradan açıp kapatabiliyoruz. Otomodda üfleme hızını görüntüleyebiliyoruz. Amerikan parklarımız bu şekilde yanmakta. Selektör atalım. Gündüz lambalarımız ve sislerimiz selektör atıyor. Sağa sola sinyal verelim. Sinyal verdiğimiz zaman gündüz lambalarımız ve sislerimiz de yanıp sönmekte. Direksiyonu sağa sola çevirdiğimiz zaman sislerimiz de aydınlatma yapmakta. Farları açalım. Diğer tarafa çevir abi direksiyonu. Stoplarımızda da aynı şekilde ters sinyal ve geri selektör uygulamaları yaptık. Dörtleri açalım. Dörtlüde bir sinyalde stoplarımız böyle ters yanmakta. Kapatalım dörtlüyü. Selektör atalım. Müşterimize hayırlı olsun. Yerimiz İstanbul Bağcılar Güneşli Mahallesi 1243 sokakta.